ikinci sınıf Türkçe ders kitabı sayfa otuz sekiz dinleme metni. Dinleme metnimizin ismi Yavaş. Hazırlık çalışması. Arkadaş edinirken nelere dikkat ediyorsunuz anlatınız. Arkadaş edinirken arkadaşımın benim için güvenli, samimi, dürüst birinin olmasına dikkat ederim. Evet, şimdi arkadaşlar metnimizi dikkatlice dinleyelim. Daha sonra etkinliklere başlayalım.
Birinci tema, Erdemler. Yavaş. O sabah hava çok güzeldi. Gökyüzünde incecik bulutlar vardı. Gece yağmur yağmıştı ve her taraf ıslaktı. Sarı benekli sümüklü böcek yavaş, yemyeşil otların arasında uyandı. Yavaşça başını gökyüzüne uzattı. Duyargalarını oynattı. Bugün hava tam da bana göre. Sabah gezintisine çıksam çok iyi olur diye düşündü. Yavaş yavaş yürümeye başladı. Ama kısa süre sonra canı sıkıldı. Yalnız başına yürümek hiç de eğlenceli değil. Keşke bir arkadaşım olsaydı, dedi. Sağına, soluna, arkasına bakındı. Heh, işte karşıdan benekli bir köpek neşe içinde hoplaya zıplaya geliyordu. Günaydın köpek kardeş, adını sorabilir miyim? Benim adım Benekli. Nereye gidiyorsun Benekli kardeş? Sabah gezintisine çıktım Sümüklü Böcek kardeş. Benim adım Sümüklü Böcek değil, benim adım Yavaş, dedi. Benim arkadaşım olur musun Benekli kardeş? Tabii, tabii arkadaşın olmak isterim. Ben de sabah gezintisine çıktım. Birlikte konuşarak yürürsek hiç canımız sıkılmaz. Benekli sevinçle, bu çok güzel olur, dedi. Ne var ki o sabırsız bir köpekti. Ama ben hızlı yürürüm. Sen de hızlı yürüyebilir misin? Diye sordu. Hayır, ben hızlı yürüyemem. Sen yavaş yürüsen olmaz mı? Olmaz, ben yavaş yürüyemem. Yavaş üzülmüştü. Yürümeye devam etti. Az sonra bir kapı önünde uyuklayan sarı kediyle karşılaştı. Kedi kardeş günaydın, diye seslendi. Kedi biraz gerindi, esnedi, gözünü yeniden kapattı ve İzin verirsen biraz daha uyuyabilirim sümüklü böcek kardeş, dedi. Benim adım sümüklü böcek değil, benim adım Yavaş. Benim adım da Sarman. Sarman kardeş, böyle miskin miskin yatmasana. Gel, birlikte yürüyelim biraz. Sarman kocaman esnedi. Bu çok güzel olurdu ama şimdi çok uykum var. Eğer beklersen sonra seninle yürüyebilirim. İyi ama ne kadar beklemem gerekiyor? Uykumu alıp kendime gelinceye kadar. Ama bu çok uzun süreceğe benziyor, dedi ve Yavaş oradan uzaklaştı. Şimdi daha da çok üzülmüştü. Neredeyse ağlayacaktı. Yürüyüşe çıkacak bir arkadaş bulamayacak mıydı? Her zaman böyle tek başına mı kalacaktı? Yoksa hiç arkadaşı olmayacak mıydı? Az sonra yolun kenarında bir tarla faresi gördü. Fare bir elma koçanını kemiriyordu. "Fare kardeş günaydın," diye seslendi. Fare ağzındakileri çabucak yuttu. "Günaydın sümüklü böcek kardeş." Benim adım sümüklü böcek değil, benim adım Yavaş. Benim adım da fare değil, Hızlı. Ne? Adın Hızlı mı yani? Evet, bunda şaşıracak ne var ki? Şey, ben de ikimiz arkadaş olabiliriz, birlikte yürüyebiliriz diye düşünüyordum ama sanırım benimle yürümek istemezsin. Neden istemeyeyim ki? Adın Hızlı olduğuna göre anlaşılan sen hızlı yürüyen birisin, dedi Yavaş. Evet, çok hızlı yürüyebilirim. Yavaş da yürüyebilirim. Bir arkadaşla birlikte yürümeyi doğrusu ben de çok isterim. Sonra hemen ekledi Hızlı. Yani birlikte yürüyebiliriz. Haydi gidelim. Birlikte yürümeye başladılar. Konuşa konuşa yürümek çok eğlenceliydi. Yavaş süzüle süzüle yürüyordu. Hızlı arada bir durmak zorunda kalıyor ya da Yavaş'ın çevresinde birkaç tur atıp ona ayak uydurarak yola devam ediyordu. Bu arada da durmadan konuşuyorlardı tabii. İkisi de çok mutluydu. Ayla Çınaroğlu, Mustafa Delioğlu. Yavaş. Kısaltılmıştır.
Evet, metni dinledik. Birinci etkinlik. Metinde söz edilen hayvanlara ait görselleri boyayalım. Burada yeşilde gösterdiğim hayvanlar arkadaşlar. Lütfen boyayalım. Sayfa otuz dokuz ikinci etkinlik. Boşlukları dolduralım. Metindeki sümüklü böceğin adı Yavaş, köpeğin adı Benekli, kedinin adı Sarman, farenin adı Hızlı.
Aşağıdakilerden hangisi Yavaş'ın Benekli'ye sorduğu sorulardan biri değildir? Benimle arkadaş olur musun? Sen yavaş, yavaş yürüsen olmaz mı? Aşağıdakilerden hangisi Sarman'ın Yavaş'a söylediği bir cümledir? İzin verirsen biraz daha uyuyabilirim. Aşağıdakilerden hangisi Hızlı'nın Yavaş'a söylediği bir cümledir? Bir arkadaşla yürümeyi ben de çok isterim. Sayfa kırk, üçüncü etkinlik. Yavaş'ın yerinde siz olsaydınız birlikte yürümek için Benekli ve Sarman'a neler söylerdiniz? Onlara yürüyüş yapmanın ne kadar yararlı bir etkinlik olduğunu anlatırdım. Yürürken sohbet ederek güzel zaman geçireceğimi söylerdim. Onların da benden bir istekleri olduğu zaman benim de onlara kırmayacağımı söylerdim. B bölümünde Yavaş ile Hızlı arkadaş olduktan sonra birlikte neler yapmış olabilirler? Yavaş ile Hızlı arkadaş olduktan sonra birlikte yemek yemiş olabilirler. Bir tanesinin evine gidip oyun oynamış olabilirler. Arkadaşlık kelimesinin bize çağrıştırdıkları sevgi, dayanışma, dostluk, güven. Sizler de farklı kelimeler yazabilirsiniz. Ç bölümü arkadaşlarınızda olmasını istediğiniz özellikler. Miskin olmaz arkadaşlar. Olumlu bir özellik değildir. Olumlu olabilir, yardımsever olabilir, dürüst olabilir. Kıskanç istemem, sabırsız istemem. Bunun dışında arkadaşlar şakacı belki adil olabilir, nazik olabilir, bencil istemem, çalışkan olur, cimri olmaz. Sayfa kırk bir. Altı çizili kelimelerin anlamlarını düşünelim. Aynı anlama gelecek kelimeleri işaretleyelim. Servisten önce küçük öğrenci, küçük anlamına gelen ufak. Annem doğum günü için bana hediye almış. Hediyenin eş anlamlısı armağan. Siyah boya kalemimin ucu kırıldı. Siyah, kara. Birkaç dizeden oluşan şiiri defterine yazdı. Dize, dörtlük. Yaşlı adam yolda yalnız yürüyordu. Yaşlı, ihtiyar. Defterime arkadaşlıkla ilgili bir hikaye yazdım. Hikaye, öykü. Anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler dendiğini söylemiştik zaten arkadaşlar. Sayfa kırk iki. Kişi adları büyük harfle başlar. Ahmet hasta oldu. Hayvanlara verilen adlar büyük harfle başlar. Kedim Tekir kayboldu. Bayram adlarının ilk harfleri büyük harfle yazılır. Cumhuriyet Bayramı'nı kutladık. Yer adlarının ilk harfleri büyük harfle yazılır. Melih Çimen Caddesi nerede? Belirli bir tarih bildiren gün ve ay adları. Arkadaşım on dört Kasım Çarşamba İstanbul'a gidecek.
Sayfa kırk üç, altıncı etkinlik. Burada yazma çalışması var arkadaşlar. Biz de alt tarafına bir örnek verelim. Bir tane deyim kullanarak cümle yazalım. Kendini gözden düşürme, her zaman göze girmeye çalış. Sayfa kırk dört, yedinci etkinlik. Benim adım Aykut. Adım alfabemizin ilk harfiyle başlar. beş harfli. Buradaki harflerden arkadaşlar isimlerden alfabetik olarak sıraladığımızda en başta Aykut bulunur. Benim adım Derya. İlk hecesinde alfabemizin beşinci harfi var. beşinci harfimiz D. Benim adım Azra. Adımda alfabemizin hem ilk hem de son harfi var. Benim adım Ömer. Adımın ilk hecesi tek harften oluşur. Adımın son harfi ise alfabemizin yirmi birinci harfi. Benim adım Seray. Adım üç harften oluşan ilk hecesinde alfabemizin altıncı harfi var. Benim adım Mete. Adım dört harften oluşuyor. Adımdaki ikinci ve dördüncü harfler aynı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.